İspanyol basını, Real Madrid'in protestoların gölgesinde Levante'yi iki ila sıfır mağlup ettiği maçtaki performansıyla göz dolduran milli futbolcu Arda Güler'i öve öve bitiremedi. İspanya birinci Futbol Ligi'nde sezonun ikinci yarısının ilk maçında Real Madrid sahasında Levante'yi iki sıfır yenerken karşılaşmanın ikinci yarısında oyuna giren ve gol yollarında etkili olan Arda Güler takımını büyük krizden kurtardı. İspanya Süper Kupası finalini Barcelona'ya kaybettikten sonra teknik direktör Xabi Alonso'yu göndererek yerine Alvaro Arbeloa'yı getiren ve Kral Kupası'nda deplasmanda iki lig takımı Albacete'ye elenen Real Madrid'in tünelin sonundaki ışığı görmesine milli futbolcu Arda Güler yardımcı oldu. Santiago Bernabéu stadında taraftarlarının tepkisini alarak, Florentino, kulüp başkanı, istifa tezahüratlarıyla Levante karşısında sahaya çıkan Real Madrid'de futbolculardan Vinicius ve Jude Bellingham da sürekli ıslıklandı. Karşılaşmaya yedek başlayan ve ikinci yarıda Camavinga'nın yerine oyuna dahil olan Arda Güler, takımının ritmini yükselten isim oldu. Milli futbolcu, elli sekizinci dakikada Kylian Mbappe'nin penaltıdan attığı golde, penaltıya neden olan pozisyonun ve altmış beş dakikada Raul Asensio'nun kaydettiği güzel golün pasını verdi. A R B E L O A D A N Arda Güler değerlendirmesi, çok yetenekli bir çocuk. Teknik direktör Arbeloa, maç sonrası basına yaptığı açıklamada Arda Güler için çok yetenekli bir çocuk. Farklı pozisyonlarda oynayabiliyor, son pasları veriyor ve yaşına göre oldukça tecrübeli. Albacete'de çok çalıştı. Özel, farklı bir yetenek. Arda Güler önemli bir futbolcu olacak. İfadelerini kullandı. Albacete'ye Kral Kupası'ndan elenmenin ardından hazmedilmesi çok zor bir hafta geçirdiklerini söyleyen Arbeloa, Real Madrid'in büyük ve her zaman talepkar bir kulüp olduğunu, taraftarların tepkilerine saygı göstererek çalışmaya devam etmeleri gerektiğini dile getirdi. Real Madridli oyuncuların gol sevinci, İspanyol basını, Güler, Real Madrid'i yeniden canlandırdı. İspanyol basını Levante karşısında maçın kahramanını Arda Güler olarak gösterdi. Marca Arda maçın kaderini değiştirdi. Mbappe ile yeniden bağlantı kurdu. As Güler ateşi söndürdü. Türk oyuncunun girişi Real Madrid'i kötü performansından ve taraftarlarının öfkesinden kurtardı.
Islıklar ve mendil sallamalarıyla geçen berbat bir ilk yarı, ikinci yarıda iyi bir tepkiye dönüştü. Diye yazdı. Gazetelerden El P. Arbeloa'lı Real Madrid, Güler'in oyuna girmesine kadar pek fazla fikir üretilemeyen bir başka maçta Levante'yi mağlup etti. El Mundo Güler, Real Madrid'i yeniden canlandırdı. Hem aklını hem de ayağını sahada ortaya koydu ve ikinci yarıda sahanın en iyi oyuncusuydu. A B C ise Güler ve Mbappe, Madrid'i Bernabeu'nun öfkesinden ve hiddetinden kurtardı. Değerlendirmesini yaptı. Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nde yirmi Ocak'ta Monaco'ya karşı Santiago Bernabeu stadında oynayacağı maça Arda Güler'in ilk on birde başlaması bekleniyor.